Evet, risk altında karar verme problemlerinden hırs düzeyi yaklaşımı. Bir karar probleminde karar vericiyi memnun kılacak en düşük getiri miktarını o karar vericinin hırs düzeyi denir ve biz bunu HD ile gösteriyoruz. Dolayısıyla AI seçeneğini uygulayan karar vericinin seçiminden memnun kalma olasılığı AI'yi uyguladığı varsayımı altında getirinin büyük eşit HD olmasını olasılığına bakacağız. Bunu kısaca HI ile gösterirsek ve önlük siparişi içinde bu olasılıkları hesaplayacağız. Bu olasılığın en yüksek olduğu karar seçeneği en uygun karar olarak belirlenecek. Önlük siparişi örneği için karar vericinin elde etmek istediği en düşük kazanç 42.500 lira olsun. Biz bunları çarpı 100 biçiminde gösterdiğimiz için HD'yi 4250 olarak almamız lazım. Dolayısıyla sırasıyla her bir satır için, yani her bir A1, A2, A5 için H1, H2, H5'leri hesaplayalım. H1 eşittir. Şimdi neydi? Getirinin HD'den yani 42.500 liradan daha yüksek olması olasılığı. Şu şekilde yazabiliriz. Olasılık getiri büyük eşit 4250 ne zaman? A1'i uyguladığı zaman. Bir tanesini açık olarak yazalım. Şimdi getirinin 4250'den daha yüksek olduğu. Birincisinde 4800 daha yüksek. İkincisinde 4560 daha yüksek. Üçüncüsünde 4320 daha yüksek. Dördüncüsünde 4080 daha düşük. Beşincisinde 3840 daha düşük. Dolayısıyla bunun için yüksek olanlar P1 artı P2 artı P3. O da eşittir. 0.05 artı 0.15 artı 0.35'ten o da eşittir 0.55 olarak bulunur. Benzer şekilde H2 yapacak olursak H2 4250'den daha yüksek olanlar 4440 daha yüksek, 5280 daha yüksek, 5040 daha yüksek, 4800 4250'den daha yüksek. Buraya bakıyorum. Ve 4560 4250'den yine daha yüksek. Dolayısıyla P1 artı P2 artı P3 artı P4 artı P5. O da eşittir 0.05 artı 0.15 artı 0.35 artı 0.30 artı 0.15. O da eşittir 1 elde edilir. Benzer şekilde H2, H3, H4 ve H5 için de hesaplarsam H3 için P2 artı P3 artı P4 artı P5. O da eşittir 0.95. H4 eşittir P2 artı P3 artı P4 artı P5. O da eşittir 0.95 ve son olarak H5 eşittir P3 artı P4 artı P5. O da eşittir 0.80. Bunlardan en yüksek olanı H2 olduğu için olasılık olarak 1, en yüksek burada bulduk. Dolayısıyla A2 hız düzeyine göre önlük örneği için A2 en iyi karar olacak. A2 eşittir 1320 adet sipariş vermek. Dördüncüsü, kesinlik durumunda beklenen getiri. Evet, kesinlik durumunda beklenen getiriyi de şu şekilde açıklayabiliriz. Eğer karar verilmeden önce hangi doğal durumun ortaya çıkacağı bilinseydi O zaman en yüksek getiriyi sağlayan karar seçeneği uygulanırdı. Karar seçeneği uygulanırdı. Şimdi bu şekilde düşünerek kesinlik durumunda beklenen getiriyi şu şekilde hesaplayabiliriz. Buna göre kesinlik durumunda beklenen değeri buna göre kesinlik durumunda beklenen değeri, beklenen değer KP ile gösteriyoruz. O da eşittir. Toplam J eşittir 1'den n'e kadar PJ çarpı maksimum I üzerinden PEJ. Önlük siparişi için bunu hesaplayacak olursak, kesinlik durumunda beklenen getiri eşittir. J eşittir 1'den 5'e kadar PJ çarpı maksimum I üzerinden PJ. O da eşittir. Şimdi birinci doğal durumla karşılaştığımızı düşünelim. Maksimum olan hangisi? Birinci strateji uygulamak. 4800. 0.05 çarpı 4800. Artı ikinci doğal durumda karşılaşırsak bunlardan maksimum getiri hangisi? İkinci strateji uygulamak. 5280 yani 0.15 çarpı 5280. Benzer şekilde artı 0.35 çarpı üçüncüsü için 5760 artı dördüncüsü için 0.30 çarpı 6240 artı beşincisi için 0.15 çarpı, eğer beşincisini uygulamış olsaydık 1680, 5. doğal durumda karşılaşacağımız için 1680 adet sipariş verirdik ve 6720 liralık bir getirisi olurdu. Çarpı 6720. O da eşittir. Beklenen değer, kesinlik durumunda beklenen değer örnek örneği için 5928 elde edilir. Şimdi bir de şuna dikkat edelim. Kesinlik durumunda beklenen getiri, kesinlik durumunda beklenen getiri eşittir. En iyi, yani beklenen getiri ve beklenen fırsat kayıplarının toplamına eşittir. Yani 1 için 4236 artı 1692 eşittir 5928 yapar. Benzer şekilde mesela P A4 artı P E beklenen değer L A4'ü yaparsak 5532 artı 396 yine 5928'e verecek. Yani kesinlik durumunda beklenen getiri eşittir. En iyi beklenen getiri artı en iyi beklenen fırsat kaybının toplamı biçiminde ifade edilebilir. Evet, son olarak gerçek bilginin beklenen değeri. Evet, burada da aslında şu şekilde düşünmemiz gerekiyor. Şimdi M karar seçeneğinin, M stratejinin ve en doğal durumun belirlendiği Bir problemde birisi gelip hangi doğal durumun ortaya çıkacağını bildiğini söylese, bildiğini söylemiş olsa, bu bilgi için ödemeye razı olduğunuz fiyat ne kadar olur? İşte bu sorunun cevabı gerçek bilginin beklenen değeri olarak ifade edilmektedir. Gerçek bilginin beklenen değeri, yani gerçek bilginin beklenen değeri kesinlik durumunda beklenen getiri ile en yüksek beklenen getiri arasındaki fark olarak tanımlanabilir. Yani matematiksel olarak yazacak olursak beklenen değer gerçek bilgi eşittir kesinlik durumunda beklenen getiri eksi maksimum i üzerinden beklenen değer P A I biçiminde tanımlanır. Şimdi bu önlük siparişi örneği için gerçek bilginin beklenen değerini hesaplayacak olursak, az önce kesinlik durumunda beklenen getiriyi hesaplamıştık. Kesinlik durumunda beklenen getiri eşittir 5928 olarak bulundu. Maksimum PAI, en iyi beklenen getiri, o da neydi? Beklenen getiriler arasında en büyük olan, o da 5532 olarak hesaplamıştık hatırlıyorsanız buradan. Dolayısıyla bu aradaki fark gerçek bilginin beklenen değerine eşit olacak. 5928 eksi 5532, o da eşittir 396 bulunur. Burada son olarak bir şeye dikkat çekmek istiyorum. Gerçek bilginin beklenen değeri aynı zamanda en iyi beklenen fırsat kaybına eşittir. Burası 396 idi hatırlıyorsanız. Bu en iyi beklenen fırsat kaybı. Evet, en iyi beklenen fırsat kaybı 396 olarak bulmuştuk. LAI'ler içerisinden en küçük olan. Dolayısıyla gerçek bilginin beklenen değeri 396 aynı zamanda en iyi beklenen fırsat kaybıydı. Dolayısıyla siz uzman bir kişiye danıştığınız zaman bu durum konusunda size hangi doğal durumun gerçekleşeceğini söyleyebilecek bir uzmana danıştığınız zaman 396 liradan iki tane daha sıfır koyacak olursak 39.600 liradan daha fazla para ödemezsiniz. Aslında bu sorunun cevabını veriyor. Yani bir yatırım danışmanlığı alacak olursanız yatırım yaptığınız bir hisse senedi olabilir, altın olabilir, döviz olabilir. Bu şekilde bir danışmanlık alacağınız zaman öyle bir problemde gerçek bilginin beklenen değerini hesapladığınız zaman 39.600 liradan daha fazla ödüyorsanız o danışmanlığı almanızın hiçbir anlamı yok. Aslında bu sorunun cevabını veriyor. Evet, bu videoda bu kadar.